Bunu on olarak alayım. Bunu da on beş olarak alayım. Aslında on beş değil biraz daha fazla ama ben en küçük olarak alıyorum. Topladığım zaman bunların hepsinin toplamı on, on beş aldığım zaman yüz beş yapıyor. Şimdi daha fazla alalım. Bunu yirmi alalım. yirmi değil. Bunu da on beş alalım. Şimdi bu şekilde aldığımız zaman da yüz on beş yapıyor. Şimdi bize ayakkabı miktarını sormuş. Burası otuz otuz, burasında yüz yirmi kaldı. O zaman üçte ikisi buranın ayakkabı. E, üçte birini buldum. Buranın tamamı yüz beş alırsak az önceki gibi. yüz beş aldığım zaman üçte biri otuz beş, üçte ikisi yetmiş. En aşağı, hani aslında bu olmayacak bir rakam. Çünkü biz burada fazlalık vardı. Biz azını aldık. En aşağı yetmişmiş alabileceği. Ee, en yukarı aslında bu da olmayacak sayıya baktık biz burada. yüz on beş. yüz on beşi e, ikiye böldük ama üçe böldük. Evet, sonra üçte ikisini aldığım zaman da yetmiş altı virgül altı yapıyor bu da. Bizim satılan günlük ayakkabı miktarı yetmiş ile yetmiş altı arasında olmak zorunda. Bu burada yetmiş olamaz. yetmiş altı burada, bu da olamaz. Çünkü en üst nokta, bu da en alt nokta. E bunun arasındaki sayıda zaten gördüğünüz sadece yetmiş bir var. Cevabımız Ceyhan. Ayrıt ayrıtlardan en uzun aşağıdaki ikisi on altı milimetre yirmi dört milimetre olan Serhat, tamam, bize burada şey vermiş. yirmi iki köşesi bloklardan, tamam, bu şekilde şekli de vermiş bize, çok güzel. Serhat ev için mümkün olan en az sayıda ve toplamda he, on dokuz tane blok kullandığını söylemiş bize Serhat'ın. Blokların en uzun ayrıtı kaç milimetredir demiş. Şimdi o zaman hmm, buradan biz direkt önce şuranın yüksekliğinden H buraya X desem zaten bize şuraya, yani X dediğim yer şurası. Buraya X desem, buraya X desem bunun tamamı H değil mi? H'a iki X dedim. H'a iki X dedikten sonra iki artı iki. Şimdi iki artı iki nereden geldi? Şu an biz blokların sayısından ben H'ı bulacağım. bir, iki blok, bir, iki blok. Aynen. iki artı iki. Burada on altı santimetrelik kısmıyla yapmış. Burada yirmi dört santimetrelik kısmıyla yapmış. O yüzden H bölü on altı artı H bölü yirmi dört eşittir on dokuz dediğim zaman toplam ben blok sayısını bulacağım buradan. Buradan da H kaç çıkıyor? Hmm, H, H. Buradan da yaptığım zaman aynen H yüz kırk dört çıkıyor. H yüz kırk dört çıkıyorsa biz H'a zaten iki x demiştik. Çünkü bir, iki tamamına yüz kırk dört çıkıyor. O zaman bir tanesini sormuş bize. X yazan yer o zaman yetmiş ikidir. Zaten bize nereyi soruyor? Gördüğünüz gibi şuranın kaç milimetre olduğunu soruyor. X yazan yer yani yetmiş iki milimetredir diyebiliriz. on dokuzuncu soruda bir tane benzerlik sorusu. Görünüşleri aynı fakat ölçüleri farklı olan şekillere benzer şekiller demiş. Burada vermiş bize. Telefonu önce bu şekilde tutmuş, sonra yan tutmuş. Buradaki şekil küçülmüş ve Bu hale dönmüş. Görseldeki telefon dikey konumundan kapladığı iken telefon yatay konuma getirildiğinde ise fotoğrafın görünüşünün fakat aynı fakat ölçülerin değiştiğini söylemiş bize. Her iki yanında da otuz iki milimetrelik boşluklar kalmış. Zaten hepsi şekilde gözüküyor. Benzerlik oranını sormuş bize. Şimdi baktığımız zaman yüz on dört yetmiş dört. Şimdi bu e, fotoğrafın arasındaki yerin arası yedi milimetre. Fotoğrafın arası gördüğünüz gibi. E, yetmiş dört yedi. E, yedi yedi çıkardığım zaman üst taraf, fotoğrafın üst tarafı altmış milimetre oluyor. Alt taraf, yan tarafına uzun kısmına baktığım zaman, yani dikey kısmına da e, buradan da yedi yedi çıkarmamız lazım. Burası altmış oldu. Burası da yüz santimetre oldu. He, şimdi burası altmıştı. Bizim fotoğrafımızda aslında şurası altmıştı. Şurası da yüz, yüzdü. E, o zaman bizim için burası, bizim burası kaç olması lazım? yüzden eksi otuz iki artı otuz iki. Yani şuraları çıkardığımda şuraya buldum şu an. otuz altı oldu. E burası otuz altı. E biz burada burayı kaç bulmuştuk? altmış bulmuştuk. otuz altı bölü altmıştan, yani kısa kenarı ve burada da kısa kenarı fotoğrafın. E, otuz altı bölü altmıştan sadeleştirdiğimiz zaman da cevap üç bölü beş çıkıyor. Alanı kırk sekiz santimetre kare olan dikdörtgen bir kağıt parçası şekil birdeki gibi köşegen boyunca kesilip iki eş parça ayrılmıştır demiş. Evet, burada vermiş. Tamam tamam. Şekil ikide üçgenleri birleştirip B'ye kök yetmiş iki santimetre olarak ölçülmüş. Buna göre kağıt parçalarından elde edilen şeklin son çevre son halinin çevre uzunluğunu soruyor bize. Şimdi alanı kırk sekizmiş. Küçük kenara, kısa kenara A, uzun kenara B diyelim. Burada şekli e, yerle kısa kenara uzun kenara yerine yazdığımızda şurası kısa kenar aslında. Burası da kısa kenar A A, uzun kenar B. Tamam. Tamam. Şimdi baktığımız zaman şurasında bize kök yetmiş iki vermiş şu E B uzunluğunu. Kök yetmiş iki verdiyse A kare artı A kareden eşittir. Kök yetmiş ikinin karesi dediğimiz zaman buradan iki A kare eşittir yetmiş iki, A kare eşittir otuz altı, A da eşittir altı çıkıyor. E, A altı ise e, biz burada zaten çarpımını vermiş bize alanı altı, A çarpı B'ye biz kırk sekiz demiştik. A altı ise B o zaman sekiz oldu. Buraya altı verdik. Buraya sekiz verdik. altı verdik. Bunun tamamı sekizde buraya iki kaldı. E, altı, sekiz, on üçgeni buralar on. Tamam. altı artı sekiz artı on artı iki artı ondan da cevabımız otuz altı olarak buluyoruz. Cevabımız Denizli. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.